Herkese merhabalar sevgili dostlar. 7 Ocak Salı günü Antalya Yarış Programı tahmin videosuyla sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. Tabii Adana'da yayında. Adana'da 7 koşu var yine burası olduğu gibi. Yani burada da Antalya'da 7 koşu var. İki elimizde de birer üçlü ganyan ve altılı ganyan söz konusu. Adana'da 2 tane banko tek verdik ve peş peşe geldiler. O yüzden çifte de verdik. 5. çifte, yani 5. ve 6. koşu tek olarak geçtik diye yorumlayabiliriz. Ekstra geniş kuponlar veriyorum bugün. Çünkü sadece 2 altılı var. Hani bütün programda. O bakımdan ekstra geniş kuponlarda daha fazla at oynayabilirsiniz arkadaşlar. Onu belirteyim. Yani 6 at 7 atlara falan çıkılabilir. Zaten mesela Adana'da 2 tane bankotek olduğu için hani o 6-7 at da çok fazla etkilemeyecektir bütçenizi diye düşünüyorum. En nihayetinde 2 altılı var sadece. Dediğim gibi 3 altılı 4 altılı olsa tabii ki öyle bir şey yapmıyoruz ama şu anda şu şartlar altında ekstra yazılabilir diye düşündüm. Planlamayı buna göre yaptım hem Adana hem Antalya için. Kanala abone değilsek arkadaşlar abone olalım, videoyu beğenelim. Dileyenler bize zorunlu değil ama destek mahiyetinde katıl üyesi olarak veya teşekkürler üzerinden bu destekleri gösterebilirsiniz. Teşekkürler biliyorsunuz ki videoyu beğenme işaretinin sağ tarafında bulunmakta. Orada bize daha fazla seçeneğini seçip istediğiniz şekilde bir destek bulunabilirsiniz. Katıl üyeliği de yine destek olarak verdiğinizde her ay kendisi yenileniyor. Dilediğiniz zaman iptal edebiliyorsunuz. Evet, tahminlere geçebiliriz artık. Genel hatırlatmaları yaptık. Umarım keyifler yerindedir. Saat 6.30'da ilk yarışta başlıyoruz. Tahminlere şart 5. 4 yukarı İngilizler 2200 metre sentetik pist yarışı. Tabii üçlü ganyan olmasıyla birazcık daha elimizi zorlaştıran bir yarış olacak. Bu Özcan Yıldırım da Extraction favoridir. 11 gün evvel 3. olduğu yarışla şu an bu grupta kazanması gerekir diye düşünüyorum. Yani Extraction genel kalitesi olsun, son yarış performansı olsun kazanmaya daha yakın. Ama tabii garanti mi değil mi kısmı ayrı bir soru. Risk alıp tek bırakılabilir. Hani onu söyleyebilirim bir tek. Ama onun dışında yanında at istiyor mu? İstiyor. John Abruzzi 6 numara Akın Sözen'le birlikte bence denenebilir. Bir aylık arasıyla bir sürpriz çıkartabilir burada. O da bir ikinci at olarak yazıldığı takdirde üçüncü bir ata çok da gerek kalacağını zannetmiyorum artık. 2'ye tek bırakılabilir veya 6 numara eklenebilir. Üçlü ganyan ilk ayağı için böyle bir tercihte bulunduk. Üçlü ganyanlarınızda da şunu söyleyeyim. Kalan ayaklarda daha fazla at yazabilirsiniz. En nihayetinde bütçeler şu anda daha ona müsait olduğu için sadece 2 altılı var dediğim gibi. Saat 7'de altılı ganyanın ilk ayağı ikinci koşuyla start verilecek Antalya'da. Meydan 3 yaşlı İngilizler 1400 sentetik pistte start alınacak. 13 adet safkan var arkadaşlar. Favori göstereceğimiz isim burada sizlere Onur Yıldız'da 1 numara Zaganos'tur. Yani üst üste sürekli tabela yapan bir safkan. Ardından 18 gün evvel ikinci olan Selim Kaya idaresinde Erkoç'un 5 numara diyeceğim. Sonra 18 gün evvel yine ikinci olan bir diğer isim Burak Akçay'la Gortan 6 numarayı söyleyeceğim. Peşi sıra 21 gün evvel ikinci olan İbrahim Sefa Söğüt biniyor 53 kiloya Queen Şeyma 12 numarayı tavsiye edeceğim. Oyunu genişletirken Mehmet Kaya ile Heart Attack 7 numara yazılabilir ve yine oyunu genişletirken Akın Sözen'le Peterez 9 numara yazılabilir arkadaşlar. Bu kadar at yazmak zorunda değilsiniz ama tekrarlıyorum, fazladan at veriyorum bugün çünkü 2 altılı var sadece.
Üçüncü koşuyla devam ediyoruz. Saat 7.30'da şart 4, 4 yaş Araplar 1400 metre kum pist yarışı. Yani bu grupta 10 adet safkan var. Çok enteresan bir denk geliş var. Yani bir takım sürprizler de gelebilir ama daha garanti isimler de var. Bir numara Deli Mesut'la başlayalım. Genel performansı iyi, 54 kilo uygun durum. Bu mesafede etkili olabilir vesaire vesaire birçok şey sayılabilir. Daha henüz tabii 1.39.79 pek etkili bir derece değil 1400 için ama daha iyisini yapacaktır. Yani onda bir şüphem yok. Genel performansı iyi olduğu için söylüyorum. Peşi sıra iki yarıştır kazanan bir isim İbrahim Sefa Söğüt'le 4 numara Oda Başı'nı tavsiye edeceğim. Ardından 5 numara Özgür Ruh. Onun ardından da 10 numara Zehir Bike bilhassa 52 kiloda start alıyor olmasıyla grupta bir tık daha avantajlı hale gelecektir. Genel kalitesinde düşündüğümüzde burada fark yaratabilir arkadaşlar. Kalan isimlerden de daha fazla at yazmak istiyorsanız burada kanaati size bıraktım. Bence daha fazlasına gerek yok. Onu söyleyeyim. Yani 1 numara, 4 numara, 5 numara ve 10 numara 4 atlı oyun yeterli olarak nitelendirdim. Evet, dördüncü koşuya gelelim. Saat 8'de 8 safkan, kısa vade 9, 4 yukarı Araplar, 1400 kum pist yarışı. Evet, yani bir yarış görmüş bir Dündarzade var. Son yarışı kazanmış bir Kaya Fatih var. Yani bu yarışın denklemi çok karışık. Şimdi karar vermek zorundayız. Yani tamam, Dündarzade yarış gördü diye burada iyi koşacaktır ama hani kazanacak mı ayrı bir soru. Kaya Fatih çok formda, kısa süreli aralıklarla koşmasına rağmen kazanmaya veya tabela yapmaya devam ediyor zaten. Onun için ben burada şahsen yine Kaya Fatih'ten yana şansımızı değerlendirmek gerektiği kanaatindeyim. Mehmet Kayıdar izleyeceğiz. 6 numara Kaya Fatih burada tek olarak bırakılabilir. Zaten formda olmasaydı, ata güvenmeselerdi koşmazlardı diye düşünüyorum. Kaldı ki bu at burada. Ya bir de Büyük Dünya mesela uzun arayla gelecek. Hani acaba o da ne yapacak vesaire diye düşünülebilir ama hani zaten burada Kaya Fatih baktığınızda kağıt üzerinde hani Tuncer'i bile dahil etseniz en üst düzeydeki 4 attan birisi. Form olarak da 4 gün evvel kazandığı yarışla birlikte en zirvede, yani şu anda favori olması gerekir. Ben o yüzden arkadaşlar 6 numara Kaya Fatih'i tek olarak bırakıyorum bu koşuda. Risk alıyoruz, tek bırakıyoruz. Banko tek olarak değerlendirdim 6 numara Kaya Fatih'i. Ya çünkü Dündarzade yarış gördü tamam ama 4 gün arayla geliyor. İyi koşsa bile yani tam performans verebilir mi? Bunu bilemiyoruz. Yani belki ikinci olur, belki üçüncü olur. Hani yani üçüncü olmak da iyi bir performans arkadaşlar burada baktığınızda. Ama hani kazanır mı? Orası soru işareti Dündarzade için. Kaya Fatih şöyle size göstereyim bilmeyenler için kısaca. Yani bakın Mesela 3 Ocak'ta koştu, kazandı. 27 Aralık koştu 3. Kısa vade 8 yani. Kısa vade 8 bir daha ikinci 20 Aralık. Yani görüyorsunuz arada 7 gün var. Hani burada işte 6-7 gün var yine. Hep aynı aralıklarla geliyor. Burada 8 gün arayla koşmuş. Yani üst üste böyle koşmasına rağmen iyi performans veriyor. 4 gün arayla koşuyor bakın. Yani şurada da hatta şöyle göstereyim. 1 Aralık'ta 6. olduğu yarışın bir hafta sonrasında kazanıyor. 4 gün sonrasında da 3. oluyor. Yani bu atın performansı genel olarak iyi. Şu anda bu grupta da kazanması gerekir. O yüzden 6 numara Kaya Fatih'i tek olarak bıraktık. 5. koşuyla birlikte grup 3 bir mücadele saat 8.30'da 4 yukarı İngilizler koşulacak. 1500 sentetik pist yarışı. Keşke bu yarışa da bir isim verilseydi. Hani bir isimle birlikte koşulsaydı diye düşünüyorum. 8 at var. Favori 1 numara Captain Fantastic. Açıkçası Captain Fantastic'in ben burada kazanmasını bekliyorum. Geçen yarış olduğu gibi Saadettin Boyraz'la birlikte bu yarışta kazanması bekliyorum. Kurtel Ekürisi'nin ağırdaşı bir safkan. Yani bu bir tesadüf müdür nedir bilmiyorum ama yani bir diğer elimizde de Adana'da burada oldu aynısı. İki yarış üst üste banko tek geldi. Burada da öyle denk geliyor arkadaşlar. Bir numara Captain Fantastic'i ben burada tek olarak bırakacağım arkadaşlar. Ve bu durumda dördüncü çifti olarak da sizlere 6 Kaya Fatih arkası bir Captain Fantastic'i önerebiliyorum diyebilirim. Gelelim 6. koşuya. Saat 9'da meydan 3 yaşlı İngilizler 1400 sentetik pist yarışı. Şimdi buralarda daha fazla at yazabilme şansımız olacak. Öncelikle bir Selim Kaya ile favorimiz Naduh'la başlayalım, 7 numara. Ardından burada ilk kez çıkacağı sentetikte iş yapabilir Copperfield temsilcisi Magic Power 5 numaraya şanslanacağım. Aynı tarafı da Pressing İrlanda hatlı bir safkan. Sonrasında arkadaşlar burada İsa Yıldırım'la Saha Yakut 9 numara. Adanalı Aşk sentetikte dördüncülüğü var 10 numara. Sentetikte üçüncülük yaşamış ve şimdi ikincilik elde etmiş bir safkan Migrasyon 12 numaraya da şans vereceğim arkadaşlar bu koşuda. Ve yine ilk sentetiğinde Mehmet Kaya ile birlikte Agile Şat 1 numarayı da burada değerlendirmeye aldım arkadaşlar. Oyun için burada yazılabilecek bir isim olarak gördüm. Ve daha fazla yine at yazmak isteyenler geniş kuponda Özcan Yıldırım'la yine sentetikle gidebilecek Multiverse 6 numarayı yazabilirsiniz. Fazla at gibi geliyor belki, farkındayım. Bu kadar at yazmak zorunda değilsiniz ama tekrar hatırlatıyorum ki hem 2 altılı var sadece hem de bu altılıda 2 tane banko tekimiz var. 7. koşuyla birlikte son yarışa geldik. 15 handikap 4 yukarı Araplar 1300 sentetik pist yarışı. Arkadaşlar burada izleyeceğimiz 14 adet safkan bulunuyor. Favorimiz Mehmet Kaya idaresindeki Mert Cantay 7 numaradır. Eren Aktuğ idaresinde Taşucu 6 numarayı da değerlendirmeye alıyorum. Ardından İbrahim Sefa Söğüt'le 3 numara Maden Dağı. Sonra Gökhan Yıldız'la birlikte burada Bir mucizem 4 numarayı değerlendirmeye aldım. Ardından bu yarışta açıkçası düşük kilolarda belki bir sürpriz yaparsa Caner Tepe ile birlikte Nida Hatun 13 numarayı değerlendiriyorum. Sonrasında da yine belki yüksek kilo olmasına rağmen sürpriz yapabilir. Muhammed Mir Bilgin'le 1 numara Ulutekin yazılabilecek isimler olarak belirledim. Bu kadar at yine yazmanız gerekmez. Tekrar söyleyeyim. Bu de bu arada şey var. 8 numara Bertan da var. Onu da hatırlatayım. Bertan'ı da yazalım burada. 11 güne o da kazanmıştı en nihayetinde yani. Burada ihtimal dahilinde onda bir şansı olacak. Bu kadar at yazmanız gerekmez pek tabii ama yani verdiğimiz atlardan seçerek yazabilirsiniz. İki tane bankotekimiz olduğu için ve de sadece 2 altılı olduğu için gün boyunca ben böyle bir tercih yaptım. 5. koşu 1 numara Captain Fantastic Bankotek, 4. koşu 6 numara Kaya Fatih Bankotek olarak belirledik sizlere bu koşu programında Antalya'da. Adana tahminleri de yayında seyredebilirsiniz. Kanala abone değilsek abone olalım, videoyu beğenelim. Dileyenler bize katıl üyesi olarak veya teşekkürler üzerinden destek verebilirsiniz diyorum. Ve herkese de arkadaşlar bol şanslar diliyorum.